Soldan sağa 7. Bir kedi cinsi. He. <laughs> Kaplan. Ula ne dışarı kaldı? Ula kapla diye de bir kedi ismi olmaz. Ama neyse boş ver olur ula. Sağdan sola 7'nin dibi. Karadeniz'e has bir erkek ismi. 5 harfli, ilk harfi C. Ula ne olabilir ki? Cursun. Yok la o 6 harfli oluyor.
Cemal.
Cemal'la hay aklınla bin yaşa. Uy, Müjde.
Cemal.
Uy, ula sen nereden çıktın kız? <laughs> Uşaklar, ama benim sözüm müjdedir ha.
Ula Cemal, ha bu delikten nasıl giriyorsun ha oraya?
Belli oluyor.
Ulan bırak deliği, boş ver. Arkaya kapı var, gel gel. <laughs> Geç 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 geç. Uy, bir hayal görüyorum sandım Müjde.
Oy neyin hayali Cemal'ım?
Senin hayalin salak karı, başka ne olabilir ki?
Oy ne yapıyorduk hamsi kafalım benim.
<laughs> Dur dur, şimdi kafamı karıştırma. Çok heyecanlandım seni görünce.
Ben de çok heyecanlandım Cemal.
<laughs> Gel sana bir sarılayım.
Cemal!
Nurcan abla, hoş geldin. Nasılsın?
Ha benim tepemin tasını attırma da. Bırak kızın elini. Namussuz!
Uy nasıl özlemişim seni. Ne kadar sarılsam doyamam sana.
Hiç sorma kız. Ben de bir sarılsam seni bırakmayacağım ama...
He, ben de bütün kemiklerini kırmadan bırakmam. Haberin olsun.
Sen nasılsın Nurcan ablacığım? Ne iyi ettin de geldin. <laughs> Seni göreceğim gelmişti zaten. Nurcan ablam benim. Canım.
Cemal, ben senin bundan önce ha bu elini mi kırmıştım, yoksa öbürünü mü?
Efendim. Bunu Nurcan abla. Bir keresinde Müjde'nin elini tuttum diye, bir keresinde de sizin çatıdaki yanlış şişeyi kırdım diye.
Ha, benim şişemidi o. Senin yüzünden evde kaldım da.
Ya ne bağırıyorsun? Ben seni affettim. Sen de beni affet. Sonuçta enişte baldız olacak da.
Ben seni affetmedim Cemal.
Uy, farkına yok.
Uy bırakın şimdi hamsi gibi dolaşmayı da yarın çarşıya çıkıyor musun Cemal'im?
<laughs> Çıkmaz mıyım Müjdem? Sen buralara kadar gelmişsin. Kim tutar beni içeriye?
Cemal şu Seyfi'nin girişi... Gel buraya Cemal.
Emredin komutanım.
Cemal, şimdi de içeri kız mı almaya başladın? He? İstersen arkaya bir de yatak da koyduralım ha?
Cemal, o komutanına söyle. Ha yatak matak derken kendi yatalak olmasın da.
Kim bunlar Cemal?
Müstakbel baldızım ve müstakbel sözlüm Müjde.
Öyle mi? <laughs> Hay Allah! Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, memnun oldum. Cemal sürekli sizden, daima hep sizden bahseder. Ben Cemal'in komutanıyım, Kerim Asteğmen.
Uy, şu Cemal'ın dediği atom çekirdeği sen misin?
Evet, benim.
Ula Cemal, dediğin gibi değilmiş. Hani hem kese hem de cüceydi?
Neyse, siz de hoş geldiniz.
Ha, sen de hoş gittin komutan uşağım.
Neyse, ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Ha.
Bir ihtiyacınız olursa çay, kola, gazoz, ayran ben çocuklarla gönderttireyim.
Allah sizden razı olsun komutanım. Sağ olun.
Sen de böyle baldız varken Allah da senin yardımcın olsun.
Nikah masasına oturdun işte. Hiç hesapta yoktu ayrılık bizce. Sana mutluluklar sözüm kardeşçe. At artık imzanı, git bir an önce.
Uy uşağım, sen mi şarkı söylüyorsun la? Ben de diyorum ki bu güzel sesin sahibi bülbül ses kimdir?
Ne istiyorsun Cemal? Direkt konuya gir.
Ula bir şey istediğim yok ki. Sesin harbiden güzelmiş. Şşş, diyorum ki sana bir kaset yapsak.
Cemal, balık hafızası dedikleri bu olsa gerek canım. Hatta biz buna Cemal hafızası diyelim ha? Hamsi.
Ula istemiyorsan söyle uşağım. Adam gibi teklif yaptık sana.
İşim gücüm var Cemal, git başımdan.
Vedat. Şşş. Uşağım yarın çarşıya ne yapıyorsun?
Bilmiyorum, sen?
Ha ben mi? Benim sözlüm geldi Müjde.
Oo, gözün aydın, şaşkın. Kuytularda, tenhalardayım diyorsun yani.
Yok be uşağım. Ablası da yanına gelmiş.
Ablası mı?
He. Ya diyorum ki o şimdi bizi yalnız bırakmaz. Hani sen da bizle...
Sen çok zeki bir adamsın. Ben de sizinle geleyim, ablasını oyalayayım diyorsun değil mi?
He. Nerede bildin uşağım?
Ablalar, teyzeler ve bütün olgun kadınlar benim ilgi alanıma girer Cemal. Bak gör. En kısa zamanda bana bacanak demeye başlayacaksın.
Bacanak?
Bak dedim bile. Allah söyletti.
Cemal.
Hı.
Ekildik mi lan yoksa?
Yok ulan niye ekilelim, müjde ekmez beni.
Güzel. Bana bak lan. Anlattığın kadar güzel mi ablası harbiden?
He güzel dur. Ulan niye yalan söyleyeyim sana ya?
Güzel. Güzel.
Hah geldi. <laughs> Hoş geldin aşkımın hamsisi.
Hoş bulduk.
<laughs> Ya bahsediyordum ya sana terliksi Vedat, arkadaşım Vedat.
Uy, hoş cıvıllık olan.
<laughs>
Ablası gelmedi mi?
Burada geldi işte, güzeller güzeli Nurcan Baldızım.
Ha memnun oldum desem az kalacak. Hadi ben kaçıyorum desem ayıp olacak.
Pembe pembe yanakların, ne güzelmiş dudakların. Gel yanımda dur hele, çatlasın düşmanlarım.
Ah maşallah maşallah, ne şakacı ne güzel. Ne dedi lan bu?
Sevdim seni diyorum da. Harbi uşakmışsın.
Sevdim.
Sana ne küfür etsem bilmiyorum Cemal. Bu ne be? İnsan dişisi mi lan bu?
Ulan idare et işte. El ayağı düzgün kız.
Cemal müjdeye müjde de hep bana anlatıyor. Komik uşakmışsın. Esprikli erkekleri severim. Hadi bir espri yap da gülerim da.
Yani yanımda olsa yapardım. Yok, <laughs> yok.
Uşağım, ablam seni sevdi valla. Bir keresinde Trabzon'da Cemal yanında bir arkadaşını götürdü. Ablam çocuğun tipini beğenmeyip dövdü.
Ellerine sağlık. Adam da hala komadadır herhalde. <laughs>
Harbiden komik uşakmışsın da. Anlat bakalım kimlerdensin?
Ben biraz utangaçım. İçime kapanığım. Zamanla açılsam.
Açıl, açıl. Benim zamanım var.
Bu beni yer be.
Ula saçmalama uşağım. Seni beğendi işte, daha ne istiyorsun?
Doğru söylüyorsun. Kız olsun da taştan olsun değil mi? Ha?
He, taş gibi.
Muzcu musun?
<laughs> Muz, sosis. Eğer yazın Bodrum'a gelmeyi düşünürseniz sizi muza bindiririm.
Ben hiç öyle musa sosise falan pinmedim.
Uşağım düğünden sonra balayına geliriz senin oraya.
Düğün dedim de biz sana bir şey demeye geldik esas.
Söyle fındık gözlüm, çay kokulum, canımın hamsisi söyle.
Uy aşkım benim, ne güzel konuşuyorsun. Bir aya kalmaz, nişan yapmazsak ben Temel'e varacağım.
Ne?
Hangi Temel o? Ha? Hani şu bizim fıkralarda oynayan mı?
Hayır, babası Trabzonspor'un yöneticisi olan Temel.
Uy, şu Cemile'leri olan Temel mi?
He.
Ulan işte ne ettin ba? Nasıl söylersin bunu ba?
Canıma tak dedi artık Cemal. 2 senedir sözlüyük. Ya beni al ya da Temel alacak, haberin olsun.
Hoş geldin asker, esas duruşunu göster. Saçın karışmış, merak etme hemen keserler. Sıkı koş, sıkı çalış, sıkı sarıl silah. Bütün bu insanlar gururla bakıyor sana. Kısa dönem, uzun dönem veya bedelli. Şafakla tanış, saya saya biter mi? 1-3, 3-5 gece nöbeti. Asker nöbet tutarken her yer güvenli. Okumuşu, cahili, zengini, fakiri. Burada herkes öğrenir mutlak disiplini. Karada, denizde ve havada. Her zaman ve her yerde.